Bana göre yerli olarak en iyisi Rüştü Reçber.
Hı hı.
Hep öyle düşündüm. Volkan Demirel'le elbette çok yakınlar ama Rüştü Reçber. Şenol Hoca biraz bizim döneme bir tık uzak kaldığı için belki Şenol Güneş'i burada ayrı konuşmak gerekir. Ama ben Rüştü Reçber diyorum. Yabancı olarak da çok net Fernando Muslera.
Bu konuda tamamen aynı fikirdeyim. Bence de yerli kaleci olarak Rüştü Reçber, yabancı kaleci olarak da Fernando Muslera. Rüştü Reçber'in arkasında ikinci sayacağım isim de ben söyleyeyim çünkü ikisi arasında çok geldim gittim yerli kaleci konusunda. Volkan Demirel'dir bende 2 numara bu anlamda. Fakat ben ikisi arasından da bir tercih yaptığımda hani bu sorunun tam karşılığı bende Fernando Muslera. 533 kez Galatasaray forması giydi Fernando Muslera. Şampiyonlukların yarısında başroldeki isimdi. Fark yaratan isimdi. Ve bu yüzden de ben Fernando Muslera diyorum. Ama Rüştü Reçber de yerli olarak en iyisi. Totalde bir sıralama yaparsam 1 Muslera, 2 Rüştü Reçber diyorum.